Kofçaz ilçesi iki mahalleden oluşuyor ve yaklaşık altı yüz kişi yaşıyor. Karantina süresince ilçeye giriş ve çıkışlar yasak. Ancak vatandaşlar karantina süresince temel ihtiyaçlarını giderebilecekler. Sizi tanıyabilir miyiz?
E, Müjdat Ceylan.
Ee, marketiniz var. Ee, market işletiyorsunuz.
Evet.
Saat on altı itibariyle de karantina başlayacak Kofçaz'da. Neler söyleyeceksiniz?
Bizim sağlığımız için iyi olduğunu düşünüyoruz. Biz esnaf olarak gene hizmet vereceğiz. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Aksaklık olmayacak. İyi olduğunu düşünüyoruz. Güvenliğimiz için.
Teşekkür ederiz.
Şey değil.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, İlkay Ceylan.
Ee, İlkay Bey, Kofçaz'da saat on altı itibariyle karantina başlayacak. Neler söyleyeceksiniz?
Ya iyi bir şey olduğunu düşünüyorum ben de. Yani sağlığımız için çok iyi bir şey. <laughs> Öyle yani.
Peki ee, bir endişe falan hissettiniz mi? Bir endişe duydunuz mu?
Ya bir endişe hissetmiyorum çünkü yani daha az bir vaka oldu. Yani belediyemiz de gerekli önlemleri, tedbirleri alıyor. Yani biz de burada alıyoruz. Maskemizi falan takıp öyle çıkıyoruz. Hani ben endişe hissetmiyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kırklareli'nin Kofçaz ilçesinde karantina süreci başladı. Görevliler çalışmalarını aralıksız sürdürüyorlar. Vatandaşlar ise maskesiz dışarıya çıkmıyorlar. Kırklareli Valiliği tarafından alınan karara göre Kofçaz ilçesi ikinci bir emre kadar karantina altında kalacak. Polis ekipleri ilçenin giriş ve çıkışını kapattılar.